Ben kim miyim? Ben senin düşmanınım. Sen beni öldüremezsin. Ah! Pa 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 pa. Nasıl öldüremem? Görürsün sen şimdi. Zaten patla araba. Çabuk patla. Patla araba. Merhaba, ben kötü düşmanım ben. Ben Spider-Man'i hiç sevmiyorum. Ben Spider-Man'i hiç sevmiyorum. Hiç kimse beni öldüremez. Patlayın lan. Patla. Oo. Sen kimsin? Kim bana böyle şey yapabilir? Sana gününü göstereceğim. Sen kimsin? Helikopter patlamıyor. Ne yapabilirim? Aa. Patla artık. Oh, canıma değsin. Aa, ölüyorum. Aa. Aa bak, kaça kaça buraya geldim. Acaba Yeşil Goblin ne oldu? İnşallah onu öldürebilmişlerdir. Ama çok yoruldum ya buraya gelene kadar. Bana bir şey olmadı. Sen ne yapıyorsun asıl burada? Sen nereden çıktın? Ben istersen rüyanda da çıkarım, karşına da çıkarım. Ama olmaz böyle bir şey. Seni öldüreceğim şimdi. O sonunda suya düştü. Artık yoksun. Ne yapıyorsun burada? Ya of, sen yine mi ölmedin? Niye ittin beni? <laughs> Onu öldürmem lazım. Nerede o? Ben hemen koşayım bari. Koş koş koş. Orada. Ben ne yapayım burada ya? Ben zaten onu da ittim. Bak çıkayım bari buradan kaçayım. Kaç kaç kaç. Ben sıkıştım. Ha ben buradan kaçayım bari.
Aa, bu ne? 100. Aa, beni niye itiyorsun Spider-Man? Sen böyle kalırsın tabii. Sen beni suya atmayı biliyorsun ya. Ben oradan müthiş ağımla uçağa tutunarak atladım. Aslında ben ölmedim. Sen gördün. Sen öldün. Artık yoksun.